Herkese merhaba. Dünkü aldım ve ıslattığım çiçeğimi ekeceğim. Şurada da tatlı kıl biber ve patlıcanım var. Onları da dünden ıslatmıştım. Onları da ekeceğim. Şöyle çiçek tohumları. Tatlı kıl biber tohumlarımı yerleştirdim. Şurada patlıcan tohumları, ıslak tohumları yerleştirmesi, dağıtması çok zor oluyor. Üstüne çok az toprak serpiştirip ıslatacağım. Şu çiçek tohumları gözükmediği için onu ekip hemen üstünü kapattım. Islatması kaldı. Şöyle serpiştiriyoruz. Kapaklarını kapatıp küçük seramı oluşturdum. Filizlendiğinde hemen açacağım. Bu kadar.